Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu OpenSea'nin yeni yapmış olduğu bir güncellemeden dolayı yaptım. Videomuz daha çok toplu yükleme yapan arkadaşları ilgilendiren bir konu. Çünkü OpenSea yeni bir güncelleme ile artık bot hesapları engellemek için bir recaptcha uyarısı koymaya başladı. Bu uyarıyı neyden koydu? Bunu daha sonra göstereceğim sizlere. Siz de benim aldığıma benzer hatalar alıyorsanız yorumlarda belirtirseniz hep birlikte beraber çözmeye çalışalım. Şu an Space arkadaşımız yani Umut bizim teknik ekipten bunun kodlarını bekliyor. Yeni kodlar gelince umarım düzelir. Şu anda hazır bir kod bulamadık. Eğer siz bulduysanız bunu da biz de ve arkadaşlarımızla paylaşırsanız hepimizin işine yarar. Hemen göstereyim ben sizlere. En son hangi NFT'yi yüklemiştik bir bakalım. Bu arada her geçen gün daha fazla güncelleme koymaya başladı OpenSea bot hesapları ve bu yorgunluğu, sitenin yorgunluğunu engellemek için. Umarım daha fazla bizi kötü etkileyecek güncellemeler olmaz. Gerçi ben buna kötü olarak bakmıyorum. Bunun da nedenini sonradan söyleyeceğim. En son 1399'u yüklemişiz. Hemen buraya gelelim. 1400'ü yükleyeceğiz. 1400'ümüzü yükleyelim. Bu kodları kullanarak yükleme yapıyorduk. Eskiden basıp gidiyorduk. Sabaha kadar bütün hepsini yüklüyordu. Şimdi böyle bir şey mümkün değil maalesef. Bu yeni güncellemeyle. Tabii bunu çözebileceğimizi düşünüyorum. İnşallah çözeriz. Çözebilirsek de zaten sizle paylaşırız. Siz de dediğim gibi daha önce bizden önce böyle bir şeyle karşılaştınız ve bunun çözümünü bulduysanız sizden ricamız yorumlarda belirtirseniz bütün arkadaşlarımız faydalanır. Bu şekilde biz de sizlerle paylaşmış oluruz. Hemen yüklemeye başlıyoruz. Ben hatayı ikinci ve 10. yüklemede alıyorum. Siz de büyük ihtimal aynı şekilde alıyorsunuz. Hemen bekleyelim bakalım nasıl olacak. Bu arada bu kodla ilgili hala şüpheleri olan var. İşte şifremizi versek ya da 12 haneli işte o kilit anahtarını versek sıkıntı olmaz mı diye. Bunu bir programa ya da herhangi bir uygulamaya vermiyorsunuz arkadaşlar. Bunu tamamen Chrome'un yeni açtığı bir sekmeye veriyorsunuz. Zaten yeni bir bilgisayar ya da başka bir bilgisayarda açtığınızda da sizden bu 12 kelimelik anahtarı istiyor. Bu da öyle bir şey. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Evet, gördüğünüz gibi ilkini yükledik. Herhangi bir sıkıntı almıyoruz. Şimdi ikincisini bekliyoruz. Kod da zaten bazen çok hızlı çalışıyor, bazen yavaş çalışıyor. Properties girdi. Gördüğünüz gibi ilk hatamızı aldık. Ben şu an bunu <laughs> mecburen başında beklemek zorunda kalıyorum. Yaklaşık bir saatte zaten 100 tane yükleyebiliyorum. Başında bekleyerek 2 saniye, 3 saniyemi ayırarak şimdilik bu şekilde çözüyorum. Dediğim gibi yeni bir kod bekliyoruz. Daha o kod gelmiş değil. Eğer gelirse zaten direkt onu kullanarak bu recap yani bot algılama muhabbetini çözmüş olacağız. Bu da bizim işimize yarayacak. Bu yüklerken ben de size OpenSea'nin neden böyle bir şey yaptığından bahsedeyim. OpenSea'yı arkadaşlar daha önce de hatırlarsanız önce koleksiyonları 50 ile sınırlandırdı. 50 NFT ile toplam 5 koleksiyon ve 50 NFT ile sınırlandırdı. Bunun nedeni de biz coin ağlarını kullandığımız için yüklemeler ne kadar çok olursa o kadar fazla sıkıntı yaşanıyordu. Hatta 6 aylık yükleme süresini bir aya indirdi. Bu da bize bayağı bir sıkıntı yaşattı. Bunların nedeni birçok insan, yani bizim gibi değil de kötü niyetli birçok insan bot hesaplarla 4-5 ayrı hesapla aynı anda 10.000, 20.000 hatta 50.000 NFT'yi bu tarz kodlu sistemler kullanarak sürekli olarak NFT yüklüyorlar. Bunun da nedeni satma ya da başka bir şey değil. Tamamen OpenSea'ya karşı bir saldırı. Bu botlarla yükleme yaptıkları zaman siz ve biz görüyordunuz. Şu an o sorunlar çözüldü gibi ama hatırlarsanız bundan 1,5-2 hafta önceye kadar Polygon ağında sürekli bir hata yaşanıyordu. NFT alamıyordunuz ya da paranızı göremiyordunuz ya da yükleme yapamıyordunuz. Bunların da nedeni tamamen bu insanların yapmış olduğu yani bot saldırılarıydı OpenSea'ye. Ve OpenSea bunları aşmak için bazı güncellemeler getirdi. Görünürlük vardı, görünürlüğü kaldırdı. 6 aylık süreyi bir aya indirdi gibi, yani buna benzer bazı önlemler aldı ve sürekli sitesini güncellemeye başladı ve güncellemeye çalışıyor. Bunun da nedeni arkadaşlar dediğim gibi bu çöplük haline getirdikleri bu siteyi bir düzene sokmak ve insanların saldırısını engellemek. Bilgisayarı kurup yani bir kişi yaklaşık 6-7 sistem, farklı sistemde aynı anda NFT yükleyebiliyor ve bunu 10.000 hatta 20.000 insana düşünün ki ben eminim bu kadar insan aynı anda deneme yapıyordur benim gözümde yani. Ve sürekli böyle yüklendiği için ve bunlar coin ağlarını kullandığı için de sitede kasmalar ve Polygon ağında bayağı sıkıntılar yaşanıyordu. Yani bu sıkıntıları aşmak için böyle bir karar aldıklarını düşünüyorum. Mail atmıştım ilk başta nedeniyle ilgili, geri dönüş hemen sağladılar ama herhangi bir güzel bir geri dönüş sağlanmadı. Yani dediler ki işte sürümünüz eski olabilir, MetaMask sürümü eski olabilir, Chrome sürümü eski olabilir, işte yenileyin, güncelleyin falan diye. Ama dediğim gibi bunun bununla hiçbir alakası yok. Çünkü bunu benim haricimde alan 4-5 farklı kişiyle konuştum. Hepsi benim gibi ikinci ve 10. NFT'de sorun aldığını söyledi. Yani bu tamamen OpenSea'nin bize karşı yapmış olduğu, yani üreticilere karşı, daha doğrusu üreticileri bu siteyi daha sağlıklı kullanabilmesi için yapmış olduğu bir güncelleme olduğunu düşünüyorum ve kötü algılamıyorum ben bunu. Tabii iyi iyileştirmeler bazen işimize gelmeyen sonuçlar çıkartabiliyor. Biraz bizim işimizi zorlaştırıyor ama eğer biz bu işten para kazanacak ve ileride daha büyük üreticiler olacaksak birazcık bunlara katlanmamız gerekiyor. O yüzden ben kesinlikle kötü algılamıyorum. Gördüğünüz gibi şu an 10.'yu yüklüyor.
İkinci de hata vermişti. Şu an 10. da ve şu an bir hata vermedi. Büyük ihtimal 12. de verecek. Çünkü 10 NFT'de bir hata veriyor. Bekleyelim. 1410'u yükledik. Şu an 1411. Büyük ihtimal 1412'de bir hata verecek. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Sizden ricam, eğer bu sorunu bizden daha önce çözen arkadaşlarımız varsa yorumlarda belirtirse, gördüğünüz gibi 11. de aldık arkadaşlar. Bu hatayı şimdilik idare etmek için başında beklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi yaklaşık zaten bir saatte 100 tane yüklüyor. 10 tane de bir veriyor bunu. Biraz bu şekilde idare edeceğiz. Umarım bu sorun hemen çözülür. Zaten büyük ihtimal bunlar o güncellemeyi geri almayacak ama GitHub'da falan yeni bir kod yazılırsa bununla ilgili, ben araştırdım, şu an bulamadım. Dediğim gibi Space Umut arkadaşımız da şu an araştırmalar içerisinde. Bulunca zaten iyileştirmeler yapacak. Zaten bu programı da ben ondan aldım, ondan öğrendim. Bayağı iyi çalışıyor bu konuda. Kendisine de buradan teşekkür ederiz. Biz de gerekli paylaşımları yaparız. Zaten bu yükleme ile ilgili ilerleyen zamanda müsaite düştüğümüzde bir video, iki video halinde generate etme ve bu tarz properties'i bir şekilde yükleme ile ilgili geniş çaplı bir video yapacağız. Umarım işinize yarar. Biz yeteri kadar yükledik. Durduracağınız zaman da mutlaka yeni NFT'ye geçeceği zaman durdurun arkadaşlar. Bunu da böyle tavsiye vereyim sizlere. Bu kadar yüklemesi yeter. Size göstermiş oldum. Ben daha sonra devam edeceğim. Umarım bizi çok kötü etkileyecek yeni güncellemeler gelmez arkadaşlar. Farklı sıkıntılar ya da güncellemeler geldikçe sizle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.